Sizlere de hayırlı sahurlar. Teşekkür ederim.
Buyurun kardeş.
Ben ismim İlyasta. Ben 2 sene oldu Müslüman olmaya. 2 sene oldu. Ben Kur'an'ı hiç ben Arapça zannediyordum. Başka dile çevrilmez zannediyordum. Ben bir kitapçıdan bir küçük kitap aldım. Kur'an olduğunu bilmiyordum. Ben kitapçıya sordum. Bu ne dedim. Bunun yazarı kim dedim. Allah dedi. Kardeşim şaka yapma, ciddi söylüyorum dedim. Kardeşim sen Müslüman değil misin? O dedi Kur'an dedi. Değilim kardeşim, Müslüman değilim dedim. Böyle bak dedi bu işte dedi, bunun bir çevirisi büyük bir Kur'an getirdi. Arapça mealli. Bak dedi bunu dedi sadeleştirmişler dedi. Sonra açtı Fatiha suresini beraber okuduk.
Evet.
Yalnız sana kul olur ve yalnız senden yardım isterim. Din gününün maliki sensin.
Evet. Evet.
Sahibi sensin. Böyle okuduk. Ama ben böyle inanıyorum. Bu kitap güzelmiş dedim. Bana birisi Kur'an verseydi ben kaçıyordum. Ben sizin gibi Müslüman olmam, Avrupalılar gibi Hristiyan olurum derdim. Hatta şunu da söyleyeyim. Ben hızlı cümle kullanamam. Özür diliyorum. Ve ben Hristiyan olmak için 5 sene uğraştım. 2-3 tane kiliseye gittim. Hiç hayatımda değişiklik olmadı. Baktım, bekledim, bekledim. Hoşuma gitmedi, kafama yatmadı. Ben Hristiyan da olamadım. Oldum da yani hayatımda değişiklik olmadı. Ben sonra bu Eminönü'nde bu kitabı aldıktan sonra ben çok hoşuma gitti. Ve kitabı aldım, kendim aldım. Hiç kimse yardım etmedi. Ben şunu söylemek istiyordum burada. Bu kitabı aldıktan sonra okudum ve Müslüman oldum. Son kitap Kur'an olduğuna inanıyorum. Son peygamber, son Allah'ın Resulü Muhammed selam olsun. Son peygambere selam olsun, bütün peygamberlere.
Amin.
Selam olsun müminlere. Efendim şunu soracağım burada.
Aleykümselam. Buyur.
Ben zaten Protestan mezhebinden, daha önceden Protestan mezhebine girdim. Şimdi ben Müslüman oldum, Kur'an'ı okudum, Müslüman oldum.
Evet.
Şimdi bana Müslüman bir mezhebe gireceğim diyorlar. Ama ben zaten mezhepten çıktım diyorum. Kur'an bize yetmez mi diyorum. Ve şunu da söylemek istiyorum. Ben şimdi bugüne kadar tutmadığım oruçları tut diyorlar bana burada. Ben yeni Müslüman oldum. Madem ben şimdi 50 yaşındayım şu anda.
Nerelisiniz?
Ben şimdi
Nereden arıyorsunuz?
efendim ben yurt dışlarında biraz eksper olarak değişik değişik yerlere gittim. İhracatçı firmalar ile çalıştım.
Yo yo, siz daha önce Müslüman mıydınız?
Bu arada ben Çocukluğumda benim babam okuma yazma yoktu, hiç yoktu.
Çocuk Türk müsünüz? Yani o açıdan sordum. Yani Müslüman bir ailede mi yetiştiniz de sonra Müslümanlıktan uzaklaştınız, yoksa zaten doğuştan Hristiyan bir aile içinde miydiniz?
Ben şimdi babam Türk, annem Türk değil.
Evet.
Ama şunu söyleyeyim, annem Hristiyandı, babam Müslümandı ama babam Kur'an bilmez, okuma yazma hiç yoktu.
Anladım.
Askerde az bir şey öğrenmiş, okuyamıyor.
Ben geçmiş ibadetler açısından hocamın önünü açmak için söyledim. Evet, buyurun.
Evet, anladım.
Buyurun.
Ben karışık yani. Annem Hristiyan, babam Müslüman.
Anladım.
Ama ben şimdi babam okuma Kur'an'da okumuyordu. Okusa da biz anlamıyorduk ne dediğini.
Tamam.
Zaten okumuyordu.
Tamam.
Ama okutanlar geliyordu. Onlar da anlamıyorduk Arapça konuştukları için.
Anladım. Bir mezhebe mecbur muyum diyorsunuz?
Ben şunu söylemek istiyorum. Kur'an bana yetmez mi? Ben şimdi ne yapacağım?
Evet.
Bir de hanım şu anda Müslüman olmadı ama iyi bir insan.
Ne, hangi bir dine inanıyor mu hanım?
Ama çok iyi bir insan. Hanım bir dine ben inanmıyor.
Yok yani hanımınız Hristiyan ya da Yahudi mi yoksa ateist mi?
Şimdi bu Hristiyan da belli diyor. Çünkü kiliseye gitmiyor. Hristiyanım diyor. Bu ateist gibi bir şey. Aynen ateist desek de olur, Hristiyan desek de olur. Çünkü böyle gidip de ritüellere uymuyor. Ama çok iyi bir insan. Ben şimdi Kur'an'da böyle boşan diye bir ayet duymadım. Kur'an'da yok.
Anladım. Anladım. Tamam, ben soru...
Bunlar da mezhepte var diyor. Şimdi ben de mezhebim yok. Ben şimdi şunu söylemek istiyorum. Ben şimdi mezhebim, Peygamberin mezhebi Kur'an olduğunu bu Kur'an'dan anladım.
Tamam.
Benim mezhebim de Peygamberin mezhebi Hazreti Muhammed'in Kur'an.
Anladım. Tamam.
Ayşe annem beni kovmasın diye ben Kur'an'ı okuyorum ve ezberledim.
Tamam.
Bak bütün herkesi bir dakika çok şimdi heyecanlandım. Çok çok önemli. Tüm dünyayı Kur'an'ı anlayarak, anladığı dilden okumaya çağırıyorum. Ey Avrupalılar, İngilizce Kur'an okuyun. Ey Afrikalılar, ey Uzak Doğular, Ruslar, Çinler, bütün dünya Peygamber Kur'an'a çağırmış. Ben de şimdi buradan Kur'an'a çağırıyorum. Çok heyecanlıyım.
Evet.
Lütfen anladığınız dilden Kur'an'ı okuyun.
Kur'an okuyor. Evet.
Sizlere çok rica ediyorum.
Tamam.
Eğer bu Kur'an'ı okumazsanız nasıl hesap vereceksiniz? İmtihan kitabı, nasıl öğretmenin verdiği kitabı, sadece öğretmeni dinlemekle imtihan veremezsek, evde çalışmazsak imtihanı veremeyiz.
Tamam.
Kaybederiz üniversiteyi, dünya hayatımızın
Peki dostum, siz daha önce İncil okudunuz mu mesela Hristiyan olduğun dönemlerde?
çevrilmiş versini.
Her dile çevrilmiş. Lütfen okuyun. İmtihanı veremezsiniz. Sadece hocaların söylediğiyle imtihanı veremeyiz. Tabii ki hocaları dinleyeceğiz, saygılıyım. Bütün hocalara saygılıyım. Sizlere de kolay gelsin diyorum.
Sağ ol.
Ama lütfen anladığınız dilden okuyun. 3 tane meal alın, farklı farklı okuyun. Çok önemli kardeşim. Bu insanlar Kur'an'ı okumamışlar anladığı dilden. Şiir kitabı olmuş. Yasin 69'da. 69. sözünde Allah'ın. Bak hocam çok iyi bilir. Ben şimdi hatırlatmak için söylüyorum. Kendim için söylüyorum. Biz şiir gibi okunsun diye göndermedik diyor. Şiir gibi okuyorlar. Meditasyon oluyor. Hoşuna gidiyor. Bu din öyle hoşuna gitme. Ses dini değil kardeşlerim. Bütün dünya.
Tamam. Allah razı olsun.
Bu din öğüt ve mesaj.
Eyvallah.
Öğüt ve mesaj dini.
Çok.
Eğer biz yavaş yavaş okumazsak, karşılıklı mukabele olmazsak, cümlemi bitiriyorum.
Eyvallah. Değerli. Pardon.
Bitiriyorum. Nasıl anlayacağız?
Peki.
Nasıl anlayacağız? Teşekkür ediyorum, bekliyorum soru.
Çok teşekkürler. Allah hidayetinizi mübarek eylesin. Kur'an yolundan ayırmasın. Teşekkür ediyorum. Hocam diyor ki ben Kur'an'ı okuyorum. Allah'tan ancak Allah'a kulluk eder, ancak oradan yardım dileriz. Ayetini okuyorum. Bir mezhebe tabi değilim. Ben şimdi sadece Allah ve peygambere tabiyim. Karım da hanımım da Hristiyan görünüyor ama Hristiyanlığı da yaşamıyor. Ama iyi bir insan, iyi bir eş. Bu evlilik devam edecek mi? Dinen durumum nedir? Ben bir mezhebe inanmak zorunda mıyım? Diyor. 2 yıl önce Müslüman olmuş bu arkadaşımız. Babası Türk, annesi gayrimüslim olan bu arkadaş.
Ben gerek Fransa'da gerek Amerika'da arkadaşımız gibi küfürden İslam'a geçen kimselerle tanıştım. Çok heyecanlı, çok temiz.
Evet, çok samimi. Arkadaş da aynı heyecanla.
Ama o küfürden kurtulduğu için çok duygulu. Şimdi bir misal vereyim. Bunu da çok soruyorlar ya, mezhep şart mı diye.
Evet.
Medeni kanun Türkçedir. Türk Ceza Kanunu Türkçedir. Borçlar Kanunu Türkçedir. Ticaret Kanunu Türkçedir. Türk vatandaşları mahkemelik bir iş oldukları zaman Medeni Kanunu okuyarak hakim bey bu madde böyledir diyebiliyorlar mı? O maddenin bir anlaşılması gereken anlamı var mı?
Bir hakimin yorumu, içtihatı yönü var.
Avukat var, onun için para veriyorsun.
Evet.
Kur'an da aynı arkadaş. Ben 55 senedir uğraşıyorum.
Her kanunun gerekçeli kararı var.
Direkt Kur'an'dan o anlam çıkarım diyor diye çıkaramaz. Mutlaka bu işin uzmanına danışması lazım.
Onun için güzel, heyecanlı tamam da küfürden kurtulmuş.
Eyvallah.
Bir bilene danışması lazım. Onun için biz işte mezhep imamına tabiiz.
Tabii.
Beceremeyince, anlayamayınca ben anlayamıyorum, İmam-ı Azam'a soruyorum.
Evet.
Yani Türk vatandaşı kanunu nasıl anlayacak yani?
Bu doğal bir ihtiyaçtan dolayı. Yoksa biz partiye adam çağırır gibi bir Hanefiliye, Şafiliye çağırıyor değil.
Bilemez. Yok canım, yok canım.
Bilakis bu insanlar telif hakkı da almamışlar.
Yok canım.
Herhangi bir dünyalık çıkarları da yok. Allah rızası için bu ilmi tahsil etmişler.
Yok canım.
Hakikaten değerli kardeşim, gerçekten hocam çok doğru söylüyor. Yani bu mezhep meselesinde sanki biz bir mezhebin avukatıymış gibi falan görüp bunda bir çıkar varmış gibi düşünmeyin. Bir defa Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın namazıyla alakalı o kadar çok rivayet var ki eğer bu müçtehit alimler olmasaydı biz neyi nasıl yapacağımızı bilemezdik. Bu bizim için bir rahatlıktır. Eşini boşayacak mı hocam?
Allah'a inanmıyorsa, evet bir İncil'e filan inanmıyorsa, ateistse nikah olmaz. Bir Müslüman ateistle nikah olmaz.
Tamam.
Ben Hristiyanım diyorsa, tembellik etse bile o zaman bir şey demiyorsun.
Hocam bir arkadaş diyor ki